Arkadaşlar şimdi sizlere Rübik küp yapmayı göstereceğim. Rübik küpü tamamlamayı göstereceğim. Bunun normalde bazı şeylerde tamamlamayı gösteriyor size. Yani internette bazı siteler var. Örneğin bir görüntü alıyorsunuz. Bu görüntüleri örneğin turuncuları işaretliyorsunuz. Örneğin senin sarın buradadır. Telefonunda sarıyı işaretlemen lazım burayı. Örneğin bu taraf kırmızıdır. Kırmızı işaretlemen lazım. Sonra en sonunda size yapmayı gösteriyor. İşte bu hareketi böyle yapın, bu hareketi böyle yapın gibisinden gösteriyor. Bu şekilde Rübik küpünüzü tamamlayabilirsiniz. Ama bunun mantığını öğrenmek farklı bir şey. Bilgisayardan yapmak tabii ki de kolay olacak sizin için. Ama bunun mantığını öğrenmek, yani nasıl yapıldığını öğrenmek sizin için daha iyi. Ben de size bunu öğreteceğim şimdilik. Size birkaç tane algoritma göstermek istiyorum ama bunu böyle düz bir şekilde göstermek şu an çok saçma olacak. En iyisi ben size öncelikle kübü tamamen bozayım. Ondan sonrasında ben size birkaç tane algoritmayla kübünüzü daha rahat bir şekilde yapmanızı sağlayacağım. Evet. Şu an bayağı bozuyorum. Yani olabildiğince renkler yan yana bile gelmesin istiyorum. Evet. Kübü bayağı bir bozdum. Şimdi kendimize bir renk seçelim. Arkadaşlar beyaz, en açığı beyaz olduğu için ben beyazı tercih ediyorum. Yani orta rengimizde bir tane renk seçtim. O da beyaz. Beyaz gerçekten açık bir renk olduğu için ben beyazı daha çok tercih ediyorum. Çünkü görüş açısı da güzel oluyor beyazın. O yüzden ben gene beyazı seçiyorum. Şimdi beyazda öncelikle bir düz çizgi oluşturalım. Yani düz çizgi dediğim burası da burası da burası da beyaz olsun. Şu anlık sadece ortası beyaz. Tabii biz bu beyazları oluştururken yalnız şuna da dikkat etmek gerekiyor. Örneğin burayı beyaz yapacağız ama burayı Doğru yerini beyaz yapmak lazım. Örneğin burası beyaz olup burası atıyorum kırmızı olursa bura buraya uymuyor demektir. Bura buraya uymuyor. Buranın ne olması lazım sol tarafın? Ya burası beyazsa buranın ne olması lazım? Yeşil olması lazım. Hemen bakalım. Bizim hem beyaz hem yeşil olan tarafımız neresi? Bakıyoruz hemen. Arıyoruz. Misal beyaza lacivert. Bu mu? Bu değil. Biz ne arıyorduk? Beyaza yeşil. Beyaza yeşil olması lazım. Bu değil. Bunu eledik. Hemen bakıyoruz. Bu ne? Beyaza turuncu. Beyaza turuncu lazım mı bize? Bu da lazım değil. Hemen bakıyoruz. Beyaza kırmızı. Beyaza kırmızı lazım bize. O da lazım değil. Tamam. Biz ne arıyorduk? Tekrardan sorayım. Beyaza yeşil arıyorduk. O nerede? Evet, burada. Gördüğünüz gibi bunun ortası hem beyaz hem yeşil. Yani bakıyoruz şimdi ben bunu, yani buradaki şeyi buraya nasıl alacağım? Onu hemen göstereyim. Burası zaten eşit olduğu için bunu rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bakın beyaz, yeşil, yeşil. Hemen bu şekilde çevirerek rahat bir şekilde alabilirsiniz zaten. Bu bayağı bir basit oldu bu yeşil. Evet. Şimdi bakıyoruz yine. Misal burada ne var? Lacivert. Bu beyazda, orta beyazda ne var? Lacivert. Şimdi beyaz öyle bir konumlanmış ki bunu biraz yapmakta hani tabii ki de bazıları yaparken çok zorlanmayacak. Çünkü bu insanlar birçok kez yaptıkları için bu işi fazla zorlanacağını sanmıyorum. Ama ben en temelden, yani hiç bilmeyeni anlatırmış gibi Rübik küpü tanıtıyorum. Hemen bakıyoruz. İşte biz ne yapıyorduk? Ortaya beyaz bir çizgi yapmaya çalışıyorduk. Şimdiki yapmamız gereken renk ne? Beyaz, lacivert. Çünkü burada lacivert olduğu için. Çünkü yan kenarları orta renkleriyle eşit olması gerektiği için biz yapıyoruz. Size düz bir çizgi oluşturacağız şimdi. Arkadaşlar beyaza lacivert burada. Bunu buldum ben. Yalnız öyle bir konumlanmış ki peki ben bunu beyaza laciverti buraya nasıl getireceğim? Yani buraya böyle yapsam olmuyor. Geri düzelttim aynı şekilde arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Hemen biraz düşünüyoruz.
Arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Şimdi bunu bu konumdayken, yani görmüş olduğunuz konumdayken öncelikle alta indiriyorum. Beyaz alta indiriyorum. Bakın beyaz buradaydı, alta indi. Yani neden tam tersini alıyorum? Buradan bu şekilde yapmanız daha kolay olacak. Beyazı alta indiriyorum. Alta indi. Beyaz altta. Laciverti buraya getirebilmek için, burayı ayarlamak için altı bir sola çevirdim. Tekrardan göstereceğim. Bu konumdaydı. Beyazı aşağı indirdim. Beyazla lacivert ya. Beyazla laciverti birbirine eşitledim. Sonrasında iki tur çevirdim. Bakıyoruz. Beyaz konumu oluştu. Bakın. Yeşil, lacivert. Düz bir çizgi oluştu. Arkadaşlar kafanız karışmasın diye ben bunu da bozacağım. O gene beyaz oldu. Neyse bunu da bozalım. Hop, tamam. Düz bir beyaz oluştu. Evet. Bakıyoruz konumlanmaya. Lacivert, lacivert. Arkadaşlar buranın lacivert olması vesaire şu an sizi pek kafanızı karıştırmasın. Bizim şu an baktığımız kısımlar şu şekilde. Yani lacivert, beyaz, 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 yeşil, buralarda yeşil. Bu şekilde bakıyoruz kübe. Yani bizim görüş açımız şu ve bu ve bunlar. Bu kadar. Şimdi bu ilkini yapabildiyseniz şimdi bu tarafları, bu köşeleri yapalım. Yani burayla burayı. Yani bir artı oluşturacağız. Önce bir eksi oluşturduk. Yani düzgün bir eksi. Düzgün oldu. Yani şöyle olsaydı düzgün bir eksi olmaz. Mesela yeşile turuncu, laciverte kırmızı. Ama bu düzgün bir yeşil şey oldu. Artı oldu. Şimdi ne yapacağız? Artı oluşturacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir tane beyazımız var. Ortaya. Ortada olan bir beyazımız var.
Şimdi bunu beyaz öyle bir yerde ki bunu buraya konumlandırabilmek biraz yani pratik gerektiren bir şey. Biliyor olmanız lazım. O yüzden bilmediğiniz için ben size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu konumda bir beyaz gördünüz. Konumu biraz enteresan bir yerde olabilir sizin için. Yeni başlayanlar için. Ama ben size bunu nasıl çözüleceğini anlatacağım. Şimdi beyaz, ortadaki beyazın altındaki renge bakalım. Ne var? Kırmızı var. Yani biz bu beyazı nasıl görmek istiyoruz? Tam burada görmek istiyoruz. Öyle olması gerekiyor çünkü. Neden? Çünkü biz bu beyazı bir kaldırdığımızda beyazın olması gereken yer burası. Tam burada. Yani buradaki beyaza nazaran. Şimdi onu oraya nasıl konumlandıracağız onu da göstereceğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz altı kırmızı olan beyazı altı sola çeviriyoruz. Çevirdik mi? Bakın arkadaşlar, altı sola çevirdik. Şimdi bundan sonraki hareketimiz bu şekilde geri beyaza bakalım. Bakın bizim beyazımız burada. Bunu birini böyle, birini böyle. Anlatabildim mi arkadaşlar? Tekrardan yapayım. Bu şekilde konumlandırıyoruz. Şimdi tekrardan bizim beyazımıza geri dönüyoruz. Çünkü bu beyazımız bozulmadı. Biz sadece kübümüzün yerlerini değiştirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz hemen. Bakın ortada buluştular. Hop, bu şekilde. Arkadaşlar üçlü köşeler oluştu. Son köşemiz kaldı. Hemen onu da yapalım. Nerede? Evet. Bu da gene bir garip bir yerde. Evet. Bu şekilde getirdim. Çünkü beyazı konumlandırmak istediğim yer burası. Şimdi beyazı bu şekilde karşımıza alalım tekrardan. Altımızdaki renge bakalım. Turuncu, yani bu beyazın burada olması lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani bu turuncu rengin, yani ben kaldırdığımda bu turuncu rengi burada görmek istiyorum beyazıyla beraber. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir iki hareketle o turuncuyu, beyazı buraya konumlandıracağım. Şimdi gene aynı şekilde bunu sola alacağım. Aldım sola. Sola aldım. Şimdi arkadaşlar bunun ikisini birlikte. Çünkü ben buradaki şeyimi bozmak istemiyorum.
Hemen bunların ikisini aşağı aldım. Bakın arkadaşlar, buradaki beyazım hala duruyor yerinde. Bunu bozmamak, zaten bunları bozmamak için ben bunu oraya konumladım. Şimdi arkadaşlar bunu buraya çektim ve geri çektiğimde bakıyoruz. Gayet oluşmuş. Dediğim gibi bizim bakmamız gereken yer konum şurası. Turuncu turuncu burası olmuş. Yeşil yeşil burası da olmuş. Kırmızı kırmızı. Yani bizim ilk yapacağımız katmanın orta köşeleri oluştu mu? Bakıyoruz turuncu turuncu, lacivert lacivert, kırmızı kırmızı, yeşil yeşil oluşmuş. Şimdi neyi oluşturuyoruz? Tabii ki de bu yarım kalan köşeleri oluşturuyoruz. Beyazın köşelerini oluşturacağız. Bunu nasıl oluşturacağız? Şimdi arkadaşlar ben genelde şöyle bir yol izliyorum. Örneğin bazen beyazlar altta oluyor. Beyazlar altta oluyor. Bazen ne bu şekilde yanlarında oluyor. Genelde konumu böyle. Ben şimdi örneğin bu şekilde olan beyazı genelde gene altına bakıyorum. Bu şekilde bir beyaz gördüm mü? Direkt karşıma alıyorum bu şekilde olan bir beyazı. Yani beyaz, merkezdeki beyaz buradaysa hemen alt bu şekildeyse sizin de kübünüzde hemen altına bakıyorum. Altındaki ne renk? Turuncu. Tamam. Demek ki ben bu turuncuyu şu şekilde çektiğimde burası böyle oturması lazım. Ama aynı zamanda bunu da bozmamam gerekiyor. Buradaki ortadaki rengi de bozmamam gerekiyor. O yüzden ne yapacağım? Ben bu beyazı altı bir sağa çevireceğim. Bakın arkadaşlar, buradaki beyaz turuncuyu bozmamış oldum. Yani yerinde sabit, burayı bozmayacağım yani. Şimdi aşağı indiriyorum. Bakın. Gene aşağı indiriyorum bunu. Ya hareketi tekrardan yapacağım. Alt, sağ, sol, aşağı. Evet arkadaşlar bakın oturdu. Gördüğünüz gibi turuncu turuncu. Yani bunun şu anlık şu kısmı bitmiş oldu. Turuncu turuncu turuncu. Evet. Şimdi gelelim Şu üç köşe. Diğer üç köşeyi yapmaya. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Gene aynı şekilde belki de konumlanmış bir beyaz bulacağız. Gene aynı şekilde burada bir beyazımız var. Burada bir beyazımız var. Bu beyazı hemen bakalım altındaki renge. Altındaki renk ne renk? Yeşil. Arkadaşlar yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Yani beyazın buradaki renklerine bakın. Örneğin burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Buradaki renklerine bakın. Gidip buradaki renge bakarsanız o sizi yanıltır. Onu sonlara doğru anlatmaya çalışacağım. Çünkü o en zoru. Yani birkaç hamle gerektiren bir olayı var. Şimdi arkadaşlar ben size tekrardan buradaki beyazın durumunu anlatacağım. Rengi ne renk? Yeşil. Altındaki rengi yeşil. O yüzden ne yapıyoruz? Ben gene yeşilli beyazı sağa çekiyorum. Bunu aşağı indiriyorum. Sola aşağı indiriyorum. Sonra tekrardan sola çekiyorum altı. Sonrasında bakın oluştu. Gene yeşil yeşil oluştu. Bakın arkadaşlar turuncular da oluştu. Yani hem yeşil hem turuncuyu yapmış olduk aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar diğer bir olayımıza gelelim. Bunları bir tık daha fazla hareket yaptırması gereken şeyler. O yüzden ben size bunları sona bıraktım. Şimdi o zamana geldik. Şimdi arkadaşlar bazen anlamsız bir şekilde burada olabiliyor. Örneğin beyaz burada olabiliyor. Bu beyazı buraya çeksen de bir şey anlam ifade etmiyor. Bu sefer burası kaçıyor. O yüzden burada sizden yapmanızı istediğim şey öncelikle şu beyazı gene aynı şekilde buralara bir alın. Gene aynı şekilde buralara alın. Onun ben size algoritmasını göstereceğim. Şimdi beyaz burada ya. Ben beyazımı sola alacağım. Atıyorum. Sola aldım. Oradaki beyazı, köşedeki beyazı sola aldım. Hemen yapmam gereken hareket şu. Sol, aşağı, alt, sağ, sol, üste. Evet. Arkadaşlar bu beyazı buradan aldık mı? Aldık. Nerede? Altındaki renk ne renk? Kırmızı. Tamam. Gene eski halimize geri döneceğiz. Onu yapacağız. Şimdi beyazdaki kırmızı hemen ayarlayacağız. Şimdi nereye oturtturacağız? Oturması gereken yer burası. Bir de arkadaşlar oturması gereken yer burası ya. Buraya göre konumlandıralım kendimizi. Şimdi ne yapıyoruz? Alt sola, Sağ aşağı, alt sağ, sağ üstte. Evet arkadaşlar, bakın burası da oturdu. Gayet güzel oldu. Bu ikisi bitti. Bunlar bitti. Bunlar da bitti. Ne kaldı? Son bir burası kaldı. Evet, hemen onu da gösterelim. Bulalım. Neredeyim şu? Aa, altta. Bunda da aynı şekilde ben şimdi beyazı yani buraya konumlandıracağım ya. Hemen oraya çekeceğim. Hemen onun altına çekeceğim. Bakın bu beyaz burada, hemen onun altında. Şimdi tekrardan birkaç hareketle size göstereceğim hareketle bu beyazı öncelikle buraya alacağım. O hareketi yapmayı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, dikkatlice izleyin. Beyaz burada. Lacivertler burada. Bakın alt sola aldım. Sağ aşağı aldım. Altı sağa aldım. Sağı üste aldım. Evet, bakın beyazı buraya aldım. Beyaz, kırmızı, yeşil. Bunun olması gereken konum nasıl? Yani bunun tersi olması lazım. Bu bu şekilde ama bu bu şekilde oturmaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar onu da düzelteceğim. Şimdi tekrardan beyazı buraya aldık mı? Geri beyazı solumuza alıyoruz. Aynı şekilde sol aşağı, alt sağ, sol yukarı. Evet. Aldık mı? Beyaz nerede şimdi? Beyaz altta, tam istediğimiz konumda. Yani iki hamleyle, 2-3 hamleyle yapabileceğimiz bir konumda. Şimdi arkadaşlar biz beyazı nereye oturtturacaktık? Buraya oturtturacaktık. Yani burası. Ona göre konumlandırdık. Hazır hale getirdik. Buraya kadar hazır. Şimdi arkadaşlar beyazı nasıl oturtturuyorduk? Beyaz köşeleri nasıl oturtturuyorduk? Belliydi artık. Biz o birkaç kere gösterdim. Belli bir şeyden sonra, izlenimden sonra bunu artık gösterdiğim şekilde yaparsanız o şekilde oturur. Altı sola alıyoruz. Sağı aşağı alıyoruz. Altı sağa alıyoruz. Sağı üste çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da olmuş durumda. Şimdi bakıyoruz. İlk katmanımız bitti. Gördüğünüz gibi bütün renkler birbirine eşit. Evet arkadaşlar, şimdi bir çay molası ve sonrasında size ikinci katmanı yapmayı da göstereceğim. Kolay gelsin.